Göte bak ya.
Allah belanı vermesin.
C B T moment yaptık az önce.
Al nasıl ki? <laughs>
Altta C B T mi oldu?
<laughs> G T A C B T Edition.
Ateş etsem bir şey oluyor muydu?
Yok abi ya, etme etme. Bir de onunla uğraş. <laughs>
Ne oldu?
Berkay'ın geliş şeklinde. Allah. Beyler tutunun. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. İyi değiliz, iyi değiliz, iyiyiz.
Çok iyiyiz abi şu anda.
Tamam iyiyiz, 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 iyiyiz. Siz bana güvenin.
Aynen iyiyiz. Kapı kaput bak. Ara, arabanın parçaları yağmur oldu ya. Bak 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 parçalar hep döküldü yerlere.
<laughs> Tamam. Allah. Allah oha. <laughs>
Aga bu Allah oradan geçemiyormuş.
Az siktir, ben de diğerine çarptım.
Oğlum adam adam şişman Ferrari ile kazanacak, çabuk ol.
Şişman Ferrari.
Ferrari pasta pista. Ferrari'nin S U V'si hakkında ne düşünüyorsun?
Bok gibi. Aa!
Ferrari de senin hakkında onu düşünüyordu.
<laughs>
<laughs> Doğru yöne işaret eden tek kişi olduğum için kazada ben devam ediyorum, bay bay.
Allah. Aa!
Aşağı mı uçtu?
Biz Deril'le beraber
Aşağı uçtu.
<laughs> Bir de Deril'le beraber uçtuk abi.
Olmuyormuş şeyde.
Delil yanlış yere gitti.
Ah.
Deli bir de yanlış virajımı aldı az önce.
Evet.
Ron. Aviator glasses.
Aa! Öldü lan adam.
Berke.
Adam öldü amına koyayım.
Lan!
<laughs>
Göt!
Allah, ne oluyor lan? Oha, bir karakter felç oldu.
Oyunu bozduk. Tamam.
Lan karakter felç oldu. Lan.
<laughs>
Anime.
Nerede benim benim kahvaltım nerede? Burada bir yerde green juice olması lazım.
Green Juice galiba şeyde yok.
Çaldım onu kanka.
Lan green juice'umu çalmış. Oğlum <laughs> bana bir şey kalmadı. Ev sahibim bana bir bok kalmadı. Aga üç saat şey üç haftadır orada duran bir ayı gömdün.
Üç hafta mı?
<laughs> En az üç haftadır orada o.
Olsun, kaldıkça güzelleşir.
<laughs>
Allah.
Alkol içmediğim için bilemiyorum. Daha, daha bir yudum bile alkol içmedim hayatımda.
Ben de hiç içmedim.
Ha, az önce içtim. Dört. <laughs> Baba, bir, baba, baba yalancıya bak, bir yudum daha içiyor.
<laughs>
Bir grup daha attı. <laughs>
Hasan.
Dört yıldız pe- polis peşimde bu arada nedense benim. Bir tane yolda sırf bir tane polis ezdiğim için dört yıldız peşimde. Ey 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 desin telefonumdan.
Abi bir dakika, orada bir grup tayfa var. Onları bir izleyeyim ben.
Benim bir yere mesaj sesim geldi.
Değil mi?
Benzin çarptı.
Çok Amerikan polisi gibi geldim ha.
<laughs>
Ananı karını sikeyim.
Ananı karını mı sikeyim?
Evet.
Bir dakika lan. Aa!
No low ballers. I know I like ne oldu?
<laughs> Aa!
Niye polis peşimizde gene? Ne oldu? Bizden.
Şu an en azından ama ben de sanırım. Ne, az, ne oldu lan az önce?
Evet.
Ne oldu lan az önce? <laughs> Ne oldu oğlum?
Hiç.
İlk winimi alacağım ben, rez alın.
No you're not.
Yep.
Allah. Kestirme yapayım diyecektim de. Oha. La. <laughs> La.
Ne?
Oo.
Daha gitmeyeyim, daha gitmeyeyim, daha git. Gidiyorum.
<laughs> O siktir.
Olur.
Ne? Taşak çocuğu. <laughs> Polislerin bunu yapabildiğini bilmiyordum.
Ne oldu?
<laughs> Kadın bana asshole dedi. <laughs> Kadına kafa attı. Abi.
Ne biçim yol lan?
Değil mi? Sende de mi öyle gözüküyor? Ya aptal.
Olan bak bir şey oldu.
Oğlum ne oluyor?
Abi ne oldu lan?
Oha gördün mü ne oldu?
Niye, nasıl oldu?
Bilmiyorum. Abi.
Ben helikopterden atlayayım mı abi?
Ölsün değil mi sana?
<laughs> Evet. <laughs> Ya da dur abi.
Abi.
Abi bir yerde bir yerde bırakayım diyeceğim de bir yerde bırakınca da gene helikoptere binip çıkabilir. Ya da paraşütle atlayabilir. O yüzden aynen bence öldürmek en mantıklısı. Tamam, atla.
Allah belanı versin ya helikopter gibi.
Helikopter düşüyor kanka. İzliyorum şu an.
Şimdi düştü mesela.
Hop düştü. Eee,
Onları sıkarım ya ben.
Yok ya. Tünele, gir tünele gireceğiz şimdi. Allah tren. Allah!
Oy!
<laughs> Abi dört teker üstüne düştük.
<laughs> Harbiden inanılmaz. Dur motor var mı burada hiç?
Motor bulalım.
Arabanın kaputunu aç öyle gir kanka. Orada motor var.
Sığış.
Cü.
Aha dur sağda sağda.
Düşmedi lan. Orta parmak çekiyor.
Bak bak. Harekete bak harekete.
Lan düşmüyor mu kenetler?
<laughs> Düştü galiba.
<laughs> Galiba.
Nerede?
Arkamda bak.
Adam nereye kay... Aa, adam senin egzozda duruyor.
Arkamda.
Abi bu motor çok ağır ya. Kalkmıyor.
Adam ön tamponu yok aracın.
Aa kırılmış lan.
Hah yaptım. Acıdı. <laughs> Allah.
<laughs> Oha!
Araba patladı mı?
Hayır, araba hala sağlam.
Oo.
Hayır. Öyle kalacak.
Çok tamam.
Sallanacak orası hep.
Tamam ben arkasını da öyle yapayım o zaman.
Hayır.
Ne?
Yapacağım.
Hayır.
Ee, Allah Allah iyi. Tabii benim peşimde de polisler var ama şu. Şu
Bu ne lan bomboş çıktı.
Hiçbir bok çıkmadı burada.
şu bina abi.
Harbiden.
Bak buradayız.
Kanka otel galiba burası bakayım.
Bak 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 buradayız. Buraya inebilirsen helal olsun.
Böyle
İner.
Hayır buraya, buraya ineceksin abi. Şu boruların üzerine.
Yok abi, oraya inemem.
Gel parkur videosu çekek.
Aynen.
Bak bak Berke.
Ha.
Bak gördün mü bak şeyde takla atıyorum. Aynı parkur.
Kadarına yetiyor.
Çünkü patates.
Berke.
Ha.
Bu arabayı bir arabanın yanına gelsene.
Bana invite atar mısın?
Araba niye?
Ananı sikeyim arabayı. Veya bana inv atar mısınız?
Bir önüne baksana, önüne doğru. Önü, önüne.
Ee, atayım.
Baktım abi.
Görüyor musun?
Neyi?
Önünde önüne bak.
Baktım kanka.
<laughs> Dur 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 ya. Aga karbon fiber.
Oğlum itfaiyenin cesedini dövdüm diye bir yıldız geldi.
<laughs> İtfaiyenin cesedi.
Hadi şunu konuşalım. Bir yıldız neden geldi beyler? Yürüdüğün için aga.
İtfaiyenin cesedini dövdüm.
Hayır, yürüdüğün için aga. Nefes aldığın için. Vergisini ödemedin.
Hayır, nefes almam.
Nefes vergisini ödemedin. <laughs> İtfaiyenin, oğlum itfaiyenin cesedini dövdüm ne lan?
Belki ver.
<laughs> Nasıl bir cümle kurdun sen orada?
Abi ne bileyim bir tekmeleyeyim dedim hazırlı yerdeyken.
<laughs> Hazır yerdeyken.
Polis geldi.
Hazır yerdeyken.
Oğlum, oğlum cümle devam ettikçe daha da boka sarıyor bu arada.
Dur bekle, ben de bir tekmeyi çok merak ettim. Tekme aradım.
Geldi değil mi sana da?
So you
Çikinamini kim?
Ana!
Çizgi film karakteri.
Oğlum dün dün koydum dokuz K bounty az önce aldı birisi. I need a shower.
Ben indim ki.
Lan Lester aradı beni. Kaç kaç.
Bir dakika, helikopter spawnlandı mı? Spawnla...
Evet, başımın üstünde üç tane.
Spawnlanmış.
Hasan dümdüz bitirmemiz yok mu böyle?
Berkay in.
Dur bir, dur bir.
Berkay in. Beni takip et.
Çabuk dur, çabuk.
İniyorum, iniyorum, iniyorum.
İn, beni takip et.
Dur. Dur, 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 dur. İn.
Dur dur dur.
İn, gel, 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 gel. Şuradaki çalılara, şuradaki çalılara hızlı.
Evet.
Ee,
Çabuk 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 çabuk.
Çalıların içinde helikopter bizi göremiyor. O yüzden
Evet ama inşallah.
Aa, niye niye atladın?
hızlı gel. Aga malsın.
Aa!
Aga mal.
Ne oldu?
Berkay niye atladın?
Aga embesil malsın.
Ne oldu?
Kurtuluyoruz bu arada.
Abi yola iniyorum, yola iniyorum, yola iniyorum, direkt binin abi. Biri gelirse de sıkın. Helikopter hasar almasın.
Tamam.
tamam.
Devam ki, devam ki. Çabuk çabuk.
Çabuk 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 çabuk.
Çabuk.
Allah! <laughs> Çabuk çabuk binin, çabuk binin.
Bir, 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 bir.
Tamam.
Tamam.
Devam ki, devam ki. Çabuk çabuk.
Çabuk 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 çabuk.
Çabuk. Lan!
Allah!
Çabuk, çabuk binin, çabuk binin.
Nasıl bir map biliyorum ben ya.
Berke en üstteyim aga. Seni buradan sniper'la koruyacağım.
Tamam abi.
Before. Evet, e, biz ölmedik. Umarım polis arabasını tutar bizde. Evet, e, biz ölmedik. Umarım polis arabasını tutar bizde.
Zaten de, deli.
Nerede abi adamlar? Söyle.
Abi paraşüt almadın değil mi?
Polis arabası görüyor musun? Burada, burada polis arabası spawn
Almadım. Tamam, aldım tamam.
Yok yok.
oluyor gene.
Adam, adam bak şurada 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 şurada.
Yok şu an.
İşaretledim, görebiliyor musun? Şurada.
Değil mi?
Ha, şu tarafta. E sıkayım direkt abi bunları.
Aynen. Sık abi. Sıkamadın abi.
Başka?
S- Ölmedi abi o.
Bir tanesini öldürdüm.
Oo. Ah, ah, at.
Sadece. Kanka, kanka.
Ölmeyin. Embesiller gene öldü.
Hayır, ne yaptı böyle? <laughs> Ölüp düş.
Deli, deli polisleri yoluma attı.
Deli ya. Allah.
Ya, deli polisleri yoluma attı. Mount Chiliad kurtar beni. Mount Chiliad değil lan.
Çiliyat, çiliyat değil mi abi?
Berke it, Berke, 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 Berke düşüyorum, Berke düşüyorum, Berke düşüyorum. Teşekkürler.
Allah. Allah.
Konuşun.
Oha. Yoncu Drive.
Yanında böyle değil desen daha zor olur.
Siz ne yaptınız?
Biz abi biz biz hasa...
Kurtuldum.
Oy.
Oha.
Kurtuldum.
Lan.
Bırakın beni, bırakın beni, bırakın beni.
Lan.
<laughs>
Lan. Çıktım. Aga oyundan çıkıyorum. Al.
Beyler benim peşimde hala polis var. Ben gidiyorum.
Gene takla attı Hasan. <laughs> Gene abi bir tane daha.
Gel. <laughs> Aga o sonraki.
Kartal.
Selamünaleyküm.
Sen.
Kimlik, kimlik, kimlik yok.
Yukarı.
Evet abi.
Heh, minigun.
Ölüyordum az kalsın, çarptım denizaltıya.
Oh, siktir.
Görüyor musun şu an benim nasıl durduğumu?